Yanımda eskisi gibi Rıza var.
Evet.
Mert, ben Mert oyunda Minecraft Survival'dan kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi 3 yani hiç abonem olmadığı için bir daha kanalı zaten dün açtım herhalde. Bugün açmıştım. Yok, dün açmıştım. Evet, ay önce açmıştım ama video çekmeyi bilmediğim için, yani video çekmeyi bilmediğim için eskiden bilmiyordum. O yüzden yani biraz bekledim, video çekmedim. Şu an kanalımda hiç abone olmadığı için gözükmüyordu. Allah Allah. Abone bekliyorum ya. Game Hunter bana abone olsan olur. Senden Tom Mine Items modu gördüm. Senden şey Texture Pack'i gördüm.
Aldım.
İndirme linkine baktım. Seni çok seviyorum Game Hunter. Lütfen buna abone ol. Game Hunter. Seni Game Hunter çok seviyorum. Bak şu an oynadığım şey Texture Pack bile senin Texture Pack'inden aynı. Ha bir de Tom Mine Items modunu tanıtayım. Tabi önceki videolarımda görmüşsünüzdür. Ama yine de tanıtayım. Canım sıkıldı ya. Bu hiçbir şey tanıtmadım ki videoda.
Şunları tanıt.
Hayır hayır, niye aldın geri zekalı?
Ben de gerizekalı.
Aa bu ne? Ne? Lan bu ne?
Ne yapıyorsun ya?
Oha.
Görünmez blok. Görünmez blok, görünmez. Lan görünmez blok diyorum sana.
Bir daha kurabilir miyiz?
Kurabilirsin.
Nasıl kuracağım?
Ondan sonra. Nerede o?
Ne nerede?
Redstone nerede? Nerede redstone?
Redstone.
Redstone.
Yok evet stone, tövbe tövbe.
Sokul bana, sokul kal öyle.
Evet redstone.
Kapat. Al. Yok, yanlış yaptık. Dur 2 dakika. 2 dakika dur. 2 dakika dur.
Bir tane yapsan yeter.
Bir tane yaptık. Ha, bunu şimdi bu toprak şeyi toprağı.
Niye kuruyorsun la? Niye kuruyorsun la bloğumu?
Ben yerleştirdim lan onu zaten.
Blok kırılmıyor.
Ya oğlum harbi noobsun ya. Noobsun harbi ya.
Niye lan?
Noob'un adı ne noob? Noob ne demek?
Bilmiyorum ama yine niye?
Noobsun. Bak görünmez blok işte.
Görünmez bloğum oldu.
Ben buldum.
Ye ye ye. Ama ben aldım. Senin yüzünden aldım ama.
Ha dur şey alacağız dur.
Pasta.
Şundan 64 tane alalım.
Abi niye 64 tane alıp da ne yapacağız? Yani yeriz.
Yemek yeriz.
Ben kabak çekirdeği ekerim. Bir tane ektim amına. Amına dediğim için çok özür dilerim sayın seyirciler. Şunları da çektim.
Yatağın nerede?
Şimdiye kadar küfür ettiğim için de özür dilerim bu ara. Çok üzgünüm.
Basılı tut.
İşte biliyoruz da.
Ben bastım.
Elimde yastık, elimde yorgan, elimde yastık, elimde yorgan. Kulağımı çekmesene. Abi ya, üf, sana abi diyorum saygımdan. Bugüne kadar abi demiyordum ama şimdi abi diyorum.
İmama geldim. İmama geldim Mert.
Siktir. Sen ne yaman?
Kapısı nerede lan bu evin?
Ne?
Kapısı.
Sana ne?
Kapısız ev arkadaşlar.
Kapısız ev. Sana ne lan kapısız? Sana kapılı olduğunu mu
Kapısız ev, kapısız.
La blok gözük. La blok. Blok dışarıda gördüm.
Görünmez blok.
Blok dışarıda. Bu. La burada bir şey mi var? La ben dışarı çıkacağım.
Sokul bana sokul kaleyle. Bu elmanın yarısı oğlum hayat.
Hani görünmez bloktu?
Blok mu mal?
Blok değil ama yine de görünüyor.
Malsın.
Dışarı çıkayım, o bloğu kırabiliyor muyum? La bu evi tümden kırayım.
Niye malsın?
La görünmez blok, seni bulacağım. Seni bir gün öldüreceğim. Amına koyacağım senin görünmez blok.
Evet, kepçüklerin çok seksi.
Seninki de götün seksi.
Benim kepçük yok ki mal.
Senin de götün seksi.
Aa, şok.
<laughs> Neydi lan? Sağ ol.
Aklı yerine geldi. Kim geldi lan?
Ya bir görünmez blok. Senin o var ya öldüreceğim görün.
Lan tabii ki de.
Seni gördüm. Elleri arkadaşlar, bu videomuz artık sonuna geldik. Oho 5 dakika olmuş.
Hadi.